Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeşil ekran geçişlerini nasıl yapabileceğinizi anlatacağım. Evet, şu an reklam çıktı. <laughs> Nasıl yapabileceğinizi anlatacağım. Başlayalım. Ben şurada bir örneğini yaptım. Bunun nasıl yapabileceğinizi anlatacağım. Çünkü YouTube'da bunların şeyleri var. İsterseniz de ben atarım. Bu şekilde nasıl yapabileceğinizi gösteriyorlar. İlk buraya giriyorsunuz ve buradan bir fotoğraf seçiyorsunuz. Seçip geliyorum. Galerimi çok görüntü istemiyorum da. Geldim, fotoğrafı yükledim. Sonra siliyorum ve birazcık büyütüyorum. Daha sonrasında buradan overlay'e basıyorum. Add overlay diyorum ve bundan da seçip geliyorum. Seçtiğim ilk videoyu aldım. Evet, bakın buradan bu şekilde gözüküyor. Evet, yine konuşamıyorum. Bu videolarda genelde konuşamıyorum, bilmiyorum. Konuştuğum için mi konuşamıyorum acaba diyeceğim ama. Evet. Ben yine bu telefon efektini yapacağım. Şöyle bir efekt de yapabiliriz aslında, biliyor musunuz? Ben bir efektimi seçeyim diyeceğim de çok zaman kaybetmeyeyim. Şu telefon efektini seçeyim. Evet, şuradan küçültüyorsunuz ve geliş noktasına göre bu arada. Buradan bunun boyuna getiriyorsunuz. Daha sonra ben bu alabilirsiniz kısmını kesiyorum. Çünkü çirkin duruyor. <laughs> Evet. Şuradan alıyorsunuz ve bitti. İlk buradan Chroma Key var. Tabii ki de fesat bir İngilizce. Shadow ve bir saniye. Bunları fullleyip ayarlıyorsunuz. Ben ayarladım. Hatta daha da büyütebiliriz. Bir daha izleyelim. Bugünkü video bu kadardı. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone <laughs> olup like atarsanız ve yorumlarda belirtirseniz mutlu olurum. Görüşürüz.